Evet arkadaşlar, BİD Veteriner Anatomi kanalına hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz ikinci servikal kemiğimiz olan aksisi anlatacağım. Ve şu an elimde görmüş olduğunuz Equidae'ye ait bir aksis. Dorsal kısımda processus spinosus, ventral kısımda crista ventralis, kraniyal tarafta ise arkadaşlar görmüş olduğunuz çıkıntının ismi ise dens axis'tir. Dens axis'in uç kısmında görmüş olduğunuz apex dens yapısı bulunmaktadır. Ve kraniyal tarafta görmüş olduğunuz yüzeyin ismi ise facies articularis cranialis. Kaudal tarafa gelecek olursak görmüş olduğunuz fossa biraz daha derin olduğu için fossa vertebra denilmektedir. Processus spinosus'un sonunda olan çıkıntının ismi ise processus articularis caudalis. Processus articularis caudalis'in üzerinde görmüş olduğunuz eklem yüzünün ismi ise facies articularis caudalis. Yanlarda kanat şeklinde görmüş olduğunuz şekillerin ismi ise processus transversus. Processus transversus'un hemen olduğu kısımda görmüş olduğunuz deliğimizin ismi ise foramen transversarium. Corpus kısmında büyük deliğimiz bulunmaktadır. Foramen vertebradır. Foramen vertebra'ya açılan deliğimizin ismi ise foramen vertebra laterale'dir. Görmüş olduğunuz 3 hayvan türüne ait aksis bulunmaktadır. Equidae, tek tırnaklar, ruminantlar, yemiş getirenler, carnivores, etçillerdir. Ve farklarına gelecek olursak Equidae ve ruminant arasındaki en büyük fark ise Equidae'nin dens aksisi kürek şeklini andırmaktadır. Ruminantlarda ise silindir şeklindedir. Ve facies articularis cranialis Equidae'lerde görmüş olduğunuz şekilde ikiye ayrılmaktadır. Ruminantlarda ise tek yapı şeklindedir. Ve Equidae'lerin processus spinosus'ları ikiye çatalanmaktadır. Ruminantlarda ise tek kemik şeklindedir. Görmüş olduğunuz şekilde. Karnivorlara gelecek olursak, karnivorların processus spinosus'ları dens aksislerine aynı hizada bulunmaktadır ve dens aksislerinin mil şeklinde olduğunu görüyoruz. Ve keza karnivorlarda foramen vertebra laterale yerine görmüş olduğunuz insura yapısı bulunmaktadır. Buna insura vertebralis cranialis denmektedir. Ve şu an elimde görmüş olduğunuz birinci servikal kemiği olan atlas, aksis görmüş olduğunuz şekilde atlasa bu şekilde oturmaktadır. Videomuz bu kadardı.